Merhaba, bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki hepimizin hayatının bir döneminde mutlaka yaşadığı bir his bu. Hani zorlandığımızı, duvara tosladığımızı düşündüğümüz o anlar var ya, işte o anların aslında nasıl birer büyüme işareti olabileceğini keşfedeceğiz. Özellikle kendi yolunu çizenler, kendi işini kuranlar, bir şeyleri tek başına oldurmaya çalışanlar. Emin olun bu anlatacaklarım size bir pusula gibi gelecek. Şunu en baştan netleştirelim. Bu yolculuk filmlerdeki gibi romantik bir serüven falan değil. Ekranda gördüğünüz bu cümle bir ihtimal değil, bir kesinlik. Kendi yolunuzu yürümenin doğasında bu var. Zorlanacaksınız. Kaçış yok. İşte milyon dolarlık soru da bu. Genellikle zorlukla karşılaştığımızda ilk içgüdümüz ne oluyor? Eyvah, galiba yanlış bir şey yapıyorum, hemen geri dönmem lazım diyoruz değil mi? Peki ya bu varsayım tamamen yanlışsa? Ya o hissettiğiniz zorluk bir bitiş çizgisi değil de bir başlangıç sinyali ise? Birinci bölüm. Gerçekle yüzleşelim. Gelin önce bir kendimize dürüst olalım ve bu yolculuğun doğasına makyajsız bir şekilde bakalım. Şimdi ekranda gördükleriniz bunlar sizin kişisel başarısızlığınızın kanıtı değil. Hayır, bunlar bu yolun doğası. Uykusuz geceler, kafa karıştıran yol ayrımları, tükenen kaynaklar, azalan umut. Eğer bunları yaşıyorsanız şunu bilin ki yalnız değilsiniz. Bu yolda yürüyen herkes ama herkes bu duraklardan geçiyor. Ve işte şimdi işin kalbine iniyoruz. İkinci bölüm, büyümenin başladığı yer. Burası çok önemli çünkü zorluğu bir çıkmaz sokak gibi görmeyi bırakıp bir dönüşümün tetikleyicisi olarak yeniden çerçeveleyeceğiz. Unutmayın, o zorlandığınız an var ya, aslında en büyük potansiyelinizin ortaya çıkmak üzere olduğu an. Zorlandığımız anda içimizdeki o ses ne diyor? Galiba yanlış yoldayım. Hemen bu düşünceye kapılıyoruz. Ama gerçekte olan şey ne biliyor musunuz? Eski halin artık yetmiyor. Yani sizin o anki bilgi birikiminiz, o anki yetenekleriniz, o anki kapasiteniz artık bir sonraki seviyenin zorluklarını karşılamaya yetmiyor. Bu bir başarısızlık değil, bu bir level up sinyali. Bunu anlamanın en iyi yolu kesinlikle spor salonu benzetmesi. Düşünün, daha ağır bir kilo kaldırıyorsunuz, kaslarınız yanıyor, acıyor değil mi? İçeride mikro yırtıklar oluşuyor. Peki vücut ne diyor o anda? Eyvah bu kas yırtıldı, bittik mi diyor? Hayır, bu kas bu yükü taşıyamadı, o zaman daha güçlüsünü inşa edelim diyor. İşte sizin iş hayatında yaşadığınız zorluklar da tam olarak bu mikro yırtıklar. Sizi daha güçlü yapmak için oradalar. Üçüncü bölüm, büyümenin habercileri. Peki güzel de yaşadığım bu acının bir gerileme mi yoksa ilerleme mi olduğunu nereden bileceğim diye soruyorsunuz değil mi? İşte şimdi size doğru yolda olduğunuzu kanıtlayacak üç net işaret vereceğim. Birincisi, İşte büyümenin ilk ve belki de en şaşırtıcı işareti. Eskiden aman idare edelim ya dediğiniz, görmezden geldiğiniz şeyler artık size batmaya, sinirinizi bozmaya başlıyor. Bu bir kriz değil, sakın yanlış anlamayın. Bu standartlarınızın yükseldiğinin en net kanıtı. Zihniniz size resmen bağırıyor. Ben bundan daha iyisini hak ediyorum. Mesela eskiden eh işte dediğiniz dağınık bir iş akışı şimdi dayanılmaz geliyor. Ya da kimin ne yaptığı belli olmayan o roller artık ciddi sürtüşmeler yaratıyor. Muğlak, net olmayan hedefler sizi boğuyor. Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa, tebrikler, büyüyorsunuz. Üçüncüsü, gelelim büyümenin ikinci bariz işaretine. Sürekli karşılaştığınız o eski sorunlar var ya, şimdi sanki daha ağır gelmeye, canınızı daha çok yakmaya başlıyor. Sakın bunu ben zayıflıyorum diye okumayın. Tam tersi, siz büyüdüğünüz için o sorun artık size küçük geliyor. Tıpkı bir ayakkabı gibi. Çocukken ayağınıza tam olan bir ayakkabı, siz büyüdükçe nasıl bir işkence aletine dönüşür? İşte tam olarak bu. Ve üçüncüsü. Ve işte büyümenin üçüncü belki de en zorlayıcı habercisi. Kendinizi daha yalnız, daha yalıtılmış hissetmeye başlıyorsunuz. Büyüdükçe bazı sohbetler, bazı insanlar size yetersiz gelmeye başlıyor. Eskiden akıl danıştığınız çevreler artık sizi anlamıyor olabilir. İşte bu hissi yalnız kalıyorum diye değil, ayrışıyorum diye okumak lazım. Kendi patikanızı açtığınız için kalabalıktan ayrılıyorsunuz. Evet, acıtabilir ama bu doğru yönde olduğunuzun bir işareti. Şimdi yolculuğun en umut dolu kısmına geldik. Dördüncü bölüm, zorluğun içindeki gizli kolaylık. Evet, yanlış duymadınız. Rahatlamayı zorluk bittikten sonra değil, tam da onun içinde bulacağız. Nasıl mı? Gelin bakalım. Bu ifadeye çok dikkat edin. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bakın, zorluktan sonra demiyor, beraber diyor. Bu o kadar önemli bir ayrım ki, yani çözüm sorunun D N A'sında gizli. O zorluk aslında kolaylığa giden kapının anahtarını da cebinde taşıyor. Peki bu kolaylık dediğimiz şey pratikte ne anlama geliyor? İşte bu dört alanda saklı. Birincisi, farkındalık. Zorluk size öyle bir ayna tutar ki daha önce görmediğiniz tüm detayları, kör noktaları görmeye başlarsınız. İkincisi, netlik. Artık neyi istemediğinizi o kadar net anlarsınız ki hayatınızdaki bütün fazlalıklardan kurtulursunuz. Üçüncüsü, cesaret. Kaybedecek daha az şeyiniz olduğu için daha gözü pek, daha cesur kararlar alırsınız. Ve son olarak odaklanma. Tüm enerjiniz dağılmaktan kurtulur ve gerçekten önemli olan tek bir şeye yönelir. Beşinci bölüm, zor zamanlar için pusulanız. Tamam, teoriyi anladık. Peki pratikte ne yapacağız? İşte şimdi size bir sonraki zorluğun tam ortasındayken kullanabileceğiniz dört adımlık bir pusula vereceğim.
Peki o an geldi çattı. Zorluğun içindesiniz. Ne yapacaksınız? İşte pusulanız. bir. Kaçma, gözlemle. Durun ve kendinize şunu sorun. Bu olay bana neyi öğretmeye çalışıyor? iki. Sistemi sorgula, kendini değil. Hemen ben yetersizim moduna girmeyin. Belki de sorun sizde değil, sistemde, planda, yapıda. Onu güncellemeyi düşünün. üç. Küçük iyileştirmeler yap. Büyük devrimler peşinde koşmayın. Ufacık bir revizyon bile büyük fark yaratabilir. Ve dört. Umudu inşa et. Umut gökten zembille inmez. Onu küçük zaferlerle, gerçekçi planlarla siz inşa edersiniz. Ve şimdi son bölüme geldik. Altıncı bölüm, zirveden görünen manzara. Gelin tüm bu yolculuğu bir dağa tırmanma metaforuyla taçlandıralım. Şu söz her şeyi özetliyor aslında. Tırmanış zor, nefes kesici ve yalnız olabilir ama manzara yalnızca tırmananlara gösterilir. Düşünsenize, tırmanırken bacaklarınız yanıyor, nefesiniz yetmiyor, acaba geri mi dönsem diyorsunuz. Ama o zirveye vardığınızda gördüğünüz o manzara var ya, işte o manzara çektiğiniz her zorluğa değdiğini size kanıtlıyor. Ve unutmayın, o manzarayı sadece tırmanmaya devam edenler görebilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum, doğrudan size. Eğer bu anlattıklarım kalbinize dokunduysa, eğer şu an bir zorluğun tam ortasındaysanız, bilin ki yanlış yolda falan değilsiniz, tam ama tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Bu bir bitiş değil, bu bir dönüşüm anı. Güçleniyorsunuz. Ve sizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Hayat size çok net bir seçenek sunuyor. Aynı kalamazsın. Ya büyüyeceksin ya da vazgeçeceksin. Başka bir seçenek yok. Sıkışıp kalamazsınız. Peki siz hangisini seçiyorsunuz? Eğer hala beni dinliyorsanız sanırım cevabınız zaten belli.